Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte oturuyordu. O sırada kimsenin tanımadığı bir adam geldi. Üzerinde tertemiz elbiseler vardı. Saçları simsiyah, yüzü nur gibiydi. Ne yoldan gelmiş gibiydi, ne toz içindeydi. Hiç kimse de onu tanımıyordu. Bu adam Peygamber Efendimizin yanına oturdu. Dizlerini Efendimizin dizlerine yaklaştırdı. Ellerini dizlerinin üzerine koydu. Ve sordu: Ya Muhammed, bana İslam nedir söyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmendir. Namazı kılmandır, zekatı vermendir, Ramazan orucunu tutmandır, gücün yetiyorsa hacca gitmendir. Adam doğru söyledin dedi. Sahabeler şaşırdı. Çünkü hem soruyor hem de doğru söylüyorsun diyordu. Sonra yine sordu. Peki iman nedir? Efendimiz buyurdu. İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmaktır. Adam yine doğru söyledin dedi. Sonra sordu. Peki ihsan nedir? Efendimiz buyurdu. İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmesen de o seni görmektedir. Daha sonra adam kıyametin ne zaman kopacağını sordu. Bu konuda sorulan sorandan daha bilgili değildir. Yani onu ancak Allah bilir. Adam dedi ki, peki onun alametleri nedir? Efendimiz buyurdu, cariye efendisine doğru yalın ayak, çıplak, fakir çobanlar yüksek binalar yapmaya yarışır. Sonra adam gitti. Bir süre sessizlik oldu. Peygamber Efendimiz ashabına dönüp sordu. O adamı tanıyor musunuz? Ashab, Allah ve Resulü daha iyi bilir, dedi. Efendimiz buyurdu, o Cebrail'di. Size dininizi öğretmek için geldi.